Teşekkürler. Hallettim, hallederken doldu küllükler. Sana şarkı değil kitap yazdım, adı bir serseriden günlükler. Senin olsun güneşli gündüzler, geceleri bırak benimle yalnız. Bıraktın neden ansız, artık bebek bize bu aşk imkansız. Bu ara kafam rahatsız, biraz güzel ve çok dolu sen gibi. Anlatamıyorum galiba derdimi, kaybettim ararken her yerde kendimi. ERA7CAPONE serseriyim yoksa söyle bir beyefendi mi? Çanta ISL mi fendi mi? Sandığın aşk her şeyi affederdi mi? Sözlerin git gözlerin bakıyor neden der gibi hala o zaman bana beni bırakma. Saçma bütün sebeplere çakma çaktım kül olmasına var da. Son damlayım taşıran o bardağı, yok artık aşkımıza tek bir şans da. Belki başka belki bambaşka hayatta yeniden karşılaşırız. İkimiz de şaşkınız, göte geldi aşkımız. Sorun yok alışkınız gidişlerine, olsun bu da bizim farkımız. Dönüyor bir şekilde çarkımız. Bu hayatın çıkışları değmiyor bence de dostum nedense inişlerine. Teşekkürler. Hallettim, hallederken doldu küllükler. Sana şarkı değil kitap yazdım, adı bir serseriden günlükler. Senin olsun güneşli gündüzler, geceleri bırak benimle yalnız. Bıraktın neden ansız, artık bebek bize bu aşk imkansız.
We miss you, Nuki.
Bu ara kafam rahatsız, biraz güzel ve çok dolu sen gibi. Sandığın aşk her şeyi affederdi mi?